Evet hanımlar, bugün sizlerle birlikte AVM'ye gideceğiz. Önce ayakkabılarımızı giyiyoruz. Giyemiyoruz, bir dakika. Şöyle güzel bir ayakkabı. Evet, aslında sandalet ama neyse. Gidiyoruz. Evet hanımlar, AVM'de görüşmek üzere. Biz şimdi arabaya gideceğiz. Evet hanımlar, şimdi AVM gelmiş bulunmaktayız. AVM'ye girip bir şeyler gezeceğiz, bir şeyler alacağız. Bu arada kuzenim de yanımda ama ne yazık ki kameraları çıkamıyor. Yani sesim vermiyor. Neyse, hadi gidelim.
AVM'ye girerken.
Tamam, hadi çek. Elimi tutsana. Heh. Şimdi de asansörden iniyoruz.
Diğer merdiven.
Fatma teyzemin yanına gideceğiz. Bakın hanımlar, burada bir tane vitamin var. Çok tanıdık. Ve diğer vitaminler. Şöyle bir sürü vitamin. Burada Dalin var. Bir koleksiyon. Dalin koleksiyon. Eskiden çok kullanırdık. Ondan sonra burada. Evet hanımlar, buradan ki alışverişimizi yaptık. Şimdi diğer mağazalara da bakacağız. Ama tabii şey. Şimdi de makyaj ürünlerine gelmiş bulunmaktayız. Burada işte her şey var. Tabiri caizse her şey. <gasps> Bu arada ben şey almayı düşünüyorum. Ağız gargalama suyu.
Bunu alıyoruz. Diş macunları, diş fırçaları var zaten. Bunlara gerek yok. Benim sadece ağız gargaralama suyuna ihtiyacım var. Burada koltuk altı var. Neyse, bunları çok kullanmıyorum. O yüzden benim deodorantım var zaten ama burada başka deodorantlar da var. Şöyle her çeşit deodorant var. Kuzenlerimi bekliyorum. Evet bari şimdi oyuncakçıya gittim. Ece'nin isteği üzerine gittim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü oyuncak var. Bir sürü. Bir sürü. Bir sürü. Burada dinozor var.
Şöyle arkaya doğru git.
Şöyle gidelim. Şöyle oyuncak, bu ne? Serilik bir oyuncak varmış.
O dev yumurtalar var Sümeyye bak.
Dev kocaman yumurta. Ha, bak benim aldığım Kuromi'den var.
Evet. Kuromiler var.
Böyle yumurta. Ne tür yumurta var? Her türlü var. Bir de böyle var.
Burada şeyler. Little Pony.
My Little Pony var. Bir de Spider-Man. Bu da bir tane Minecraft.
Minecraft paketleri.
Sonic var. Bunu bilmiyorum. Bu köpek, bu kedi. Bu da yine süper kahraman. Şöyle. Burada neler varmış? Bu da böyle yumurtalıymış. Bu da <laughs> tatlıymış. Burada da böyle Minecraft. Oo, iyiymiş ha. Benim en sevdiğim Spider-Man bu. Bunun fiyatı niye? Ha, şurada yazmış. Fiyatı da şu kadar. Burada silahlar var. Bir de doğru gerçi bunlar erkek.
Bunları göstermeyin.
Ondan sonra bunlar ne ki yani? Benim hiç kullanmadığım şeyler. Böyle oyuncaklar var. Bunlar köpek. Bunlar da köpek. Bunun çizgi filmi var. Paw Patrol diye. Ondan sonra böyle değişik yaratıklar var. Böyle bu bildiğin yaratık.
Mutantmış onlar.
Ha, mutant mı?
Mutant.
Yaratık işte. <laughs> Ne fark eder? Burada da küçük çocuklar için oyuncaklar. Böyle. Mickey Mouse var. Ve arkadaşları tabii ki de. Ondan sonra böyle hamurlar var.
Böyle oyun kumu var. Böyle. Ondan sonra
Oo bak Frozen'ın kocaman bir şeyi var Sümeyye.
Frozen var.
Kocaman.
Hem de kocaman. Frozen. Sonra burada kalemler var. Ay bunlar kalem satmaya mı başlamış? Mikili kalem. Sonra
Oyunlar var bak Sümeyye oyun.
bir sürü oyun.
Masa oyunu arkadaşlar.
Bütün masa oyunları. Burada da gel burayı gösterelim. Burada da suluklar var böyle. Suluk. Evet. Böyle kalemlik kalemler. Kalem şeyliği. Aa bak bende var bundan. Spiderman'den. Böyle kalemlikler var. Böyle tahtalar var. Çocuklar daha çok öğrensin diye. Sonra yine burada yine kalemlikler. <laughs> Beslenme çantaları ve resim şeyleri var ama neyse onları çok gösteremem.
Beslenme.
Şurada bir tane Frozen'lı var, göstereyim. Bunu böyle boş.
Resim defteri.
Resim defteri, resim çizmek için. Burada yine o benim en sevdiğim toplar var. Bak. Paw Patrol'de de varmış. Aa benim Spider-Man'li var. Onu bana ver. Onu bana ver. Spider-Man'li. Spider-Man. Harika. Sonra burada labutlar var. Bowling labutları var. Bak Spider-Man'de de var. Spider-Man. En sevdiğim Spider-Man. Böyle kocaman bir neydi bu? Tren yapma seti var. Kocaman. Burada yine çok çok ama çok küçük toplar var. Yine Spider-Man. Spider-Man. Sonra burada böyle bebekler için oyuncaklar var. Diş kemirme oyuncağı. Böyle renk, sayı, şekil olarak gidiyor. Çünkü bebeklerin çok öğrenmesi gerekiyor. Sonra burada emzirme aletleri var. Çocukların dişleri kaşınıyor, ısırıyorlar onları hep. Burada da yine böyle Legolar. Lego var. Bak Friends var. Benim en sevdiğim bu. Bunun çizgi filmi var. Friends. Sonra işte Lego oyuncakları. Burada da bir sürü Lego oyuncağı ama bunlar kocaman.
Bunlar yetişkin Legosuna benziyor.
Aynen, çok büyükler. Sonra burada böyle değişik çantaya benzer bir şeyler var. Ne olduğunu, ay, dikkat edelim. Ne olduğunu anlayamadım. Yok.
Bunları göster.
Göster. Böyle figürler var. Mesela Batman.
Yani burada da şey Şakir'in babası değil mi bu ya? Aa, burada şey var. Aa, bunları unuttum. Bir
Tweety ile Sylvester.
Tweety ile Sylvester var. O Tazmanya canavarı. Ay çok korkunç. Mickey Mouse'dan Mickey. Her şey. Bir de arkadaşının adını unuttum. Bir de kedisi var.
Şu alttakini de göster. Pembe olan.
Ve Şakir, hem de kocaman.
Kral Şakir var kocaman arkadaşlar, baksana.
Kocaman Kral Şakir. En sevilen karakter Kral Şakir bence. Neyse. Sonra burada başka neler var? Polis arabalar.
Arabalar.
Bir sürü araba. Hot Wheels var burada. Araba var yine Hot Wheels. Ünlü bir marka. Oo, burada daha çok araba. Ve motosiklet.
Motosiklet var bak.
Evet, kocaman motosiklet.
Çok güzel kocaman bir Honda motosiklet var arkadaşlar.
Ben onun markasını nereden bileyim anne?
Yazıyor üstünde bebeğim.
Bak Barbie'yle oyun araba.
Oo, Barbie'li bir araba var.
<laughs> Barbie'nin arabası var. Burada böyle küçük arabalar birazcık da.
Bot var burada bir bak. Jet.
Jet ski var. Bak anne burada küçücük.
Burada da maket arabalar.
Evet küçücük arabalar. Çok da işe yarar değiller. Küçücükler. Bununla nasıl oynarsın küçücük?
Onlar koleksiyon için, oynamak için değil, koleksiyon.
Mini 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 minnacık. Allah aşkına. Sonra burada böyle. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Şahsen.
Slime deneyimi diyor bak, slime.
O slime mıymış?
Evet, slime deneyimi, slime.
Aa.
Slime ne demek?
Ha, slime bizim çocukluğumuzda var. Bak anne, şirinler var. <laughs> Ne, bunun da çizgi filmi var.
Bence buradan bir tane sürpriz yumurta almalıyız Reels için.
İyi fikir. LOL bebek var.
Hanginden alalım?
Sonra o kocamanlar var. Bu ne kocaman? Ama çok pahalı. Kocaman ve pahalı.
Bir sürü var.
Bak burada şey de var. Ablam bana almıştı bundan. Adopt Me. Beni sahiplen yazıyor galiba üstünde. Fiyatına bakın.
Oh.
Fiyatı çok. Nedense. Burada bak böyle kocamanı da var. Bunun da çoktur kesin. Şu küçücüğü şu kadarsa bu ne kadardır acaba? Sonra burada aa bak yine şirinler var ama şirinlerin yüzü yok. Sadece şirinler yazıyor. Nerede bunun şeyi? Şirinleri nerede? Sonra bak böyle. Oo, canavarlar var. Arkadaşlar. <laughs> Bakın. Yani bu iksiri içmeyi düşünmüyorum. Ölürüm sonra falan. Zehirlenirim. Allah korusun. Bakın. Burada da. Ya bunun adını unuttum ya. Bu neydi? Bunun da çizgi filmi vardı ama adını unuttum. Neyse böyle bir
Reels.
Ha, troller.
Troll.
Trollerin şeyi var. Bu karakter hep mutsuz ya. Ama bu sefer renkli. Genelde rengi gri oluyor.
Sonra burada böyle de var. Şöyle kocaman bir tane var. Şöyle var. Unicornlu. Dur göstereceğim size. Bakın. Unicornlu yumurta.
O ne kadar?
Kocaman.
O ne kadar? 1000 lira mı yazıyor arkasında?
Şurada yazıyor. Bakın fiyatı şu kadar.
Oo, 1000 lira.
Tam da param. <laughs> Neyse o kadar harcayamam. Bak burada böyle sürpriz bebekler var. Kuzenimin eskiden en sevdiği şeydi. Biriktiriyordu bunları hep. Ama artık bıraktı bu işleri. <laughs> Animelere geçti artık. Yaşı büyüdü.
Hadi Sümeyye yeter bu kadar.
Bence de yeter ama bu arada buradan bir şey alırız ha. Şimdi de buraya kasadaki yanındaki şeyler gelir. Burada kartlar var. Burada bir tane Barbie var. Şuna bak. Barbie. Ondan sonra Barbie'de şey var. Kuremili var. Sonra My Melody'li ruj var. Ama ben ruj kullanmıyorum. O yüzden geç. Böyle kol saatleri var. Onlar da kullanmıyorum. Böyle yine böyle neydi futbol kartları var. Bir sürü futbol kartı. Şurada da yiyecek bir şey var bak. Bu da mı futbol kartı? Bana daha çok yiyecek gibi geldi ama neyse futbol kartı da olabilir. Şimdi burada birazcık abur cubur. Birkaç abur cubur var. Birkaç çeşit abur cubur. Bunlar anahtarlıklar. Labubulu. Ondan sonra burada zeka oyunları, zeka kartları var büyük ihtimal. Uno var. Ay, en sevdiğim Uno. Şöyle değişik bir tane var. Bir de Paw Patrol'lü bir şey var. Şöyle küçük. Küçük kutuda neyse bu artık bilmiyorum. Figür müdür, başka bir şey midir emin değilim. Su var. En altta niye su var? <laughs> Neyse. Bakın en altta su var. Burada da yine yumurtalar var. Yumurtanın şekli bozulmuş. Yumurta. Ozmo yumurtaları. <laughs> Böyle çikolata. Sonra daha fazla çikolata. Ondan sonra böyle değişik bir şey var. Biz sakız topu Sakız topu almıştık zaten.
Bu senin şeyinden. Evet.
Yeter yani, almayalım başka. Evet oyun bağları. Bu oyuncaktaki turumuz bu kadardı. Şimdi gidiyoruz. Evet oyun bağları. Şimdi kitap fuarına geldik. Burada yetişkinlere uygun kitaplar var. Vallahi hiç sevmiyorum ha. Çünkü yetişkinler için. Anlıyor musunuz? Ama bakın burada ne var? Gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Manga. Ama okumadığım bir manga. Bloç Loç var. Mangalar çok güzel de benim okumadığım türden mangalar bunlar. Baksana. Ben bunları hiç görmedim hayatımda. Daha çok Bloç Loç var. Böyle manga. Futbolla ilgili manga var. Aa, Minecraft şeyi var. Bakayım neymiş.
Böyle Minecraft'lı bir kitap var. Harry Potter, bir de Harry Potter'lı var. Kral Şakir'li var. Ama okudum lan. Bunlar türünden yok. Sadece bunlar var. Bu futbol. Ben bunu ne yapayım? Ya. Bakın evim barları burada Kuromili. Kuromili bir şey var. Bunu alsak mı? Çok tatlı. Ay, ay düşme. Düştü ya. Bakacağım ya. He, etkinlik kitabıymış bu. Çok da tatlı. Burada Hot Wheels var. Bu erkekler için.
Boyama kitabı.
Boyama kitabı. Sonra burada da küçük çocuklar için var. Okumayı öğrensinler diye. Böyle. Eğer okuma bilmiyorsanız bunu böyle kitaplar alarak okumanızı geliştirebilirsiniz. Ondan sonra burada böyle köpek adam diye bir köpeğin hikayesi var. Bunu hiç bilmedim işte. Bu neymiş? Bir de değişik bir tane daha var. Böyle canavarlı. Canavarlı bir kitap. Burada da Muhteşem Terzi yazıyor.
Yeter mi ya?
Öyle yani. Böyle çocuklara uygun kitaplar, yetişkinlere uygun kitaplar var. Kitap bu arada bu kadardı. Şimdi biz gidiyoruz. Evet hanımlar, şimdi kitapçıdayım. Ama bu yine yetişkin <laughs> yeri burası ya. Yine yetişkinlere geldik. Her seferinde öyle oluyor. Burada klasik kitaplar var. Üstünde yazıyor aslında. Hikaye, roman. Oo, burada Minecraft var. Minecraft. Eskiden çok oynardım <laughs> Minecraft. Minecraft. Burada çocuk kitapları var. Çocuklar için. Sonra burada başka ne var? Bunlar eğitici galiba. Çünkü burada İngilizce sözlük yazıyor. Sözlük var. Sonra burada başka kitaplar var. Burada yine çocuklar için böyle eğlenceli etkinlik kitapları. Burada da. Burada da. Aa, bak Pikachu var burada. Pikachu. Hello Kitty. Ha, bir de ters yüzü de koymuşlar. Ters yüz. Aa, bak benim en sevdiğim var. Kuromi. Kuromi. Kuromi'yi daha çok seviyorum. <laughs> Burada başka şeyler de var. Ondan sonra burada Pokemon var. Pokemon. Pokemon. <laughs> Aa bak benim en sevdiğim Harry Potter'dan Hermione. Harry Potter ve bu da Ron. Şu abinin adını unuttum. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok.
Evet. Sonra burada ejderhalar var. Bir tane dinozor. Böyle bir şey. Ne olduğunu anlamadım bir şey. Araba. Araba. Hem de canavar şeklinde. Ondan sonra burada puzzle'lar var. Oo, çok güzeller. Hem de çok fazla. <laughs> Ama neyse, bu puzzle'ları yapmak bir ömür sürer herhalde bu puzzle'ları yapmak. <laughs> Bir ömürden fazla sürebilir. Sonra burada başka neler var? Oyuncaklar. Aa, oyun yeri var. Oyunlar var. Şöyle satranç var. Yani satrancı çok oynamadım. Burada davaları çözüm. Oy, onu göstermeyelim. Sonra burada çocuklar için var. He işte yani öyle oyuncaklar. <laughs> Bunlar çok eski değil mi? Plak var burada. Aa, Kuromi gördüm. Kuromi var. Hem de silgi. Anneme bunu bir yere sarıp aldırmam lazım. Dur bir dakika. Geri koyayım şuraya yerine. Geri dönüp bunu almalıyız. <laughs> Neyse. Burada Noel Sprite var yani. Bakın. Sonra oyun. Boya. Hayır, boya. Boyaymış. Böyle oyun hamuru da var. Play-Doh'un markası. Neyse. Burada şey var. Bu ne ki ya? Böyle patili bir şey. He, aynaymış ya. <laughs> Aynaymış. Ama çok küçük. Kendimi nasıl göreceğim böyle? Neyse. Aa, bunu bana <laughs> Özel almıştı. Evde var. Kalem tıraşlık. Hem de pati şekli. Ondan sonra böyle patili kalem var. Ay, çok tatlılar. Kedili patili. Ay, çok severim. Kedileri çok severim. Sonra böyle köpekli kalem de varmış. Bakın. Köpek. Lollipoplu var. Değişik. Bir de burada böyle bir şeyler var. Unicornlu, kedili, yani patili ve neydi bunun adı? Makaronlu. Makaron. Makaron da hiç yemem herhalde. Yani şimdi bu güzel olması mı gerekiyordu? <laughs> Bu bence çok komik görünüyor. Ördek çok komik görünüyor ama bence en iyisi bu herhalde. <laughs> Gözü kalpli. Bayıldım. Aa, bakın Sonic'in şeyi var. Kalem tıraşı. Ay, kırmızıyı da çok severim. Bir de şey, burada Kuromi seti var. Kuromi.
Şurada kulaklıklar var. Vay bayağı iyiymiş ha. Kamera var. Anne olsun diye herhalde. <laughs> Değer almak istiyorum. <laughs> Şaka bir yana. Mavi rengi de çok severim ben. Ama kesin çok pahalıdır. Ondan sonra burada başka neler var? Kulaklık var ama şey Sofyalı. Bunun da çizgi filmi var. Arkadaşlar hep çizgi filmde olanlar çıkıyor. Frozen bu film. Çizgi film değil. Sadece bir tek bölümlük olduğu için film diyoruz. Film. Burada böyle sevimli kulaklık var. Kedilerde. Yazıyor zaten işte. Sevimli kedili kulaklık. Uzun uzun yazmışlar. Şunlar çocuklar için. Disney prensesleri var. Yine Disney prensesleri. Frozen. Aa bak Hot Wheels var erkekler için. Arabalı. Sonra burada mouse'lar var. Renkli mouse'lar en güzeli. Böyle mouse. Böyle şeyli var. <laughs> Neydi? Pandalı. Pandalı mouse. Normal mouse. Bir de sarı renkli mouse. Hepsini ayırıyoruz. Bir de <laughs> böyle var. Pembe mouse. Bu biraz pembe gibi değil sanki. Biraz rengi kaçmış. <laughs> Rengi biraz daha koyu kalmış sanki. Siyah. Bakın önün bağları kuromeli cüzdan ama arkası yok. <laughs> Bu nasıl marka? Önü var. Arkası herhalde demişler arkasına yapamayız biz önüne yapalım yeter. Demişler bırakmışlar herhalde. Biri niyet etmiş, niyeti bozmuşlar. Neyse geçelim. Şunu şuraya koy. Burada bir tane daha var. Ama neyse bir tanesini göstermek yeter herhalde. Böyle Harry Potter'da altlıklar var. Çay altlıkları. Galiba öyle de çayın altına koyuyorsun. Altlık var işte. Şu daha tatlı. Geçelim. Sonra burada böyle bir figür var. He. Bu Harry Potter'dan Harry Potter figürü. Bakın. Kurabiyeli tepsi var. Ama çok küçük. Bu küçücük tepsiyle ne yaparsın ki? Mini mini minnacık. Çocuklar için herhalde. Sesim bozuldu. <laughs> Tatlışlıktan sesim bozuldu. Bakın. Tom ve Jerry'nin şeyi var ama bu ne? Burada sadece şey var. Jerry. Fare olan. Kedi nerede? Dikkat edin. Ay hiç sevmem. Korku şeyinin şeyi var. Ne yapayım? Burada hep bardaklar var. Süslü bardaklar. Süslü. Süslü bak. Ondan sonra burada Monopoly var. Hepimizin bildiği bir şey Monopoly. Esrarengiz kitap var ama Kitaplar. Sonra burada ay, korku şeyinin kitabı var. Ben aldım. Kedi ve köpek kitabı var. Harry Potter var. Harry Potter. Daha fazla Harry Potter. Ondan sonra burada Sherlock Holmes var. Gizemleri çözebilmek için. Burada yine yetişkin türde kitaplar var. Bunlar yetişkinler için.
Bitirelim mi yavaştan?
Bu da sporcular için. Evet, bitirdim. Bitirdim. Başka bir şey var mı? Şurası da var ama neyse, orayı da göstereyim. Bakın hemen varlar burada böyle değişik paketli bir şeyler var. Bunlar yaratık galiba. Sonic var. Kesin içinden bir şey çıkıyordur. Öyle paneli olan var. Unicorn'uymuş bu da. Brawl Stars var. Aa, Brawl Stars çok severim. Ondan sonra böyle çok tatlı böyle oyuncaklar var. Set, set oyuncağı. Ondan sonra burada <laughs> Brawl Stars'ı görmemişiz. Bak Shelly ile Rose var. Ben Rose değil bu. Başkaydı. Adını unuttum ama şu Shelly. Bu ana karakter zaten, bu hep oluyor. Herkeste var olan bir karakter. Burada Steve var. Steve Minecraft'ta. Ondan sonra başka ne var? Sonra burada yine bu da bir oyun. İtme oyunu galiba. Steve. Yani birbirine itmeye çalışıyorsun ve düşürüyorsun. Öyle bir oyunu galiba. Sonra burada böyle yumuşak bir şeyler var. Kedi. Kediler. Kediler. Kediler dövüyor. Neyse. Yine Hello Kitty ve arkadaşları var. Ben Kuromi'yi tercih ederim. Kuromi burada. Ondan sonra böyle astronotlar için var herhalde. Bunu da astronot için. Burada futbol topları. Kırmızı rengi çok severim. Ondan sonra böyle güzel bir tane defter var yine. Ama içi boş. Kullanmak için güzel. Burada yine Minecraft böyle içinden herhalde o figür çıkıyor. Oyun kartları, oyun kartları. Bu ne? Ya, geçelim. Oyun kartları, daha fazla oyun kartı. Ondan sonra evet abi var. Hazır gelmişken şirinler yani şirinler yiyelim, yiyeceği yiyelim de ve bana şirin baba verdiler. Şimdi yiyoruz abi var. Çok açım. Gelmişken yiyelim dedik. Video bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.